Sabah uyandığınızda aklınızda hangi düşünceler var? Bir toplantıdan sonra neden söz ediyorsunuz? Düşüncelerinize ne hakim? Bir hobiyle ya da işinizle çok meşgul olduğunuz için aklınızda Tanrı ve onun bize verdiği bereketleri düşünmek için yer yok mu? Ve bunun için zaman ayıramıyor musunuz? Tanrı ile yaşamak sabahları çabucak onunla sessiz zaman geçirip kutsal kitabı okumaktan daha fazlasıdır. Tanrı ile sürekli paydaşlık içinde olmaktır. Gün boyunca ezberlemiş olduğunuz bir ayetin üzerinde düşünün. Öfkeli sözler söylemeye ya da şehvetli bir şekilde bakmaya ayartıldığınızda Tanrı'nın ruhu vicdanınızı ikna etmek için orada olacaktır. Hızlı bir karar vermemiz gerektiğinde ruhun varlığına sahip olmak bir berekettir. Tanrı'yla her şey hakkında konuşun. Yoldayken, çalışırken, dinlenirken ve yaptığınız her şeyde onunla konuşun. Nuh kendisini çevreleyen bütün kötülüklere karşın Tanrı ile yaşadı ve doğru bir adamdı. Tanrı'nın lütfu aracılığıyla zaferli olabilmişti. Hanok da Tanrı ile yaşadı. Kutsal kitap onu bir kral, büyük bir lider ya da müjdeci olarak resmetmez. Ancak Tanrı'yı hoşnut ettiği şeklinde harika bir tanıklığa sahibiz. Yaptığımız her şeyde Tanrı'yı yüceltmeye çalışalım.